Ne zaferinden bahsediyorsun sen savaş?
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş.
Al kırdım kırdım.
Ne basma, basma oraya, oraya, oraya basma. Bak oraya, oraya basma.
Al kırdım kırdım. Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Loser! You're a loser! Yeah! Ne oluyor lan burada?
Bu herif de kim ya?
Ne bileyim ben. Bu herif kasap galiba.
Sen niye pas vermiyorsun? Sen niye almıyorsun? Sen kime ne yapıyorsun? Ne vuracağımı şaşırdım ulan!
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sen ölmedin mi ya?
Abi, abi gavura mı vuruyorsun? Dur abi, Allah aşkına.
Aranızda kavga etmeyin çocuğum.
Yeah, boy. Yeah, boy.
Bırak ulan!
Ulan! Amcana silah mı çekiyorsun? Ulan baba yarısıyız be!
Feyzo kardeş. Çok iyiyim, kıyma canıma.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. Geç. Gel gel gel. Geç.
Al sana bombe.
Tüh be!
Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Beni beğenmiyor musun?
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü.
Merhaba, ben Murat.
Koyayım da surat.